Merhaba. Bugün sizlerle dünyanın en tembel hayvanının olağanüstü özelliklerini keşfedeceğiz. Günde sadece dört ila altı saat uyanık kalıyorlar. Geri kalanı uyumak. Bir yaprağı sindirmeleri bazen tam bir ay sürüyor. Evet, yanlış duymadın. Bir ay. Haftada sadece bir kez tuvalete çıkıyorlar. Üstelik bu sırada hayatta kalmaları mucize. Tüylerinin arasında yosunlar ve minik böcekler yaşıyor. Doğal kamuflaj gibi düşün. Karada yavaş olabilirler ama suda mı? Tam üç kat daha hızlılar. Boyunlarını iki yüz yetmiş derece çevirebiliyorlar. Neredeyse baykuş gibi. Saatte sadece iki yüz elli metre ilerliyorlar. Yani acele işleri yok. Tırnakları on santime kadar uzuyor. Onlarla dallara sıkı sıkıya tutunuyorlar. Sadece Orta ve Güney Amerika'da yaşıyorlar. Dünyanın geri kalanında yoklar. Ve en ilginci, yavaşlıkları onların hayatta kalma sırrı. Ne kadar az hareket, o kadar az dikkat. Bu videoyu beğendiysen, beğen butonuna basmayı ve Gezegenin Canlıları kanalına abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda hangi canlıyı görmek istersin? Yorumlara yaz.